Ertuğrul'un obası elimde. Otağı elimde. Ailesi elimde. Artık sizin düzeniniz yok. Bakalım Ertuğrul dedikleri kadar cesur muymuş göreceğiz.
Bir zamanlar tıpkı senin gibi bir Moğol tanımıştım. Noyan. Senin gibi çok konuşurdu. Lakin Ertuğrul'um onun defalarca hakkından geldi. Senin de hakkından gelecek. O vakit göreceğiz kim korkak, kim cesur.
Yeter! O vakit gelsin kurtarsın görelim bakalım.
Komutan alınacak. Ertuğrul geldi.
Gözümün nuru, gönlümün umudu. Yerli yatan dağlar kadar heybetli oğlum.
Sen tasa etmeyesin ana. Zillete düşsek de hürriyet gayemiz bakidir.
Dedikleri gibi cesursun Ertuğrul. Bakalım cesur olduğun kadar akıllı mısın? İstediğimi getirdin mi?
Getirmedim.
Öldürün.
Obama zulmedip oğlumu almışsın. Lakin yere serdiğim düşmanlarım iyi bilir ki kimse benim vermek istemediğim bir şeyi benden zorla alamaz.
Bir şey almak istediğimde kudretim yeter. Şimdi buna senin canın da dahil.
İşte geldim. Üstelik senin gibi sinsice de değil. Kudretine aslan gibi kükreyerek geldim.